Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir çörek hazırlayacağız. Bunun için karıştırma kabına 2 su bardağı ılık sütü alalım. İçerisine 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker ekleyip güzelce karıştıralım. Eğer elinizde yaş maya varsa yaş maya da kullanabilirsiniz. Büyük paketlerden kullanıyorsanız bunlardan da bir yemek kaşığı dolusu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip 2 yemek kaşığı oda ısısında yumuşatmış olduğumuz margarin veya tereyağı, hangisini tercih ederseniz bunları da ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Bütün malzemelerimizi şöyle biraz karıştıralım. Daha sonra azar azar un ilave edelim. Un miktarı vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu dediğim gibi her tarifte de söylüyorum. Ununuzun kalitesine göre ve bardak ölçülerinize göre miktar değişebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar yoğuracağız. Ben belli bir süre spatula ile iyice harmanlıyorum. Siz dilerseniz direkt elinizle de yoğurabilirsiniz. Şöyle biraz toparlandıktan sonra elimle yoğurmaya geçiyorum. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Üzerini temiz bir bez veya streçle kapatıp ben fırınımı 1-2 dakika ısıttım. Ilık olan fırının içerisinde mayalandıracağım. 35-40 dakika kadar. Ve içerisinde kullanacağım harcı hazırlıyorum. 1 su bardağı kadar tahin ve 1 çay bardağı toz şeker ekleyip güzelce karıştıralım. Eğer elinizde tahin yoksa, haşhaşınız varsa bu işlemi haşhaşla da yapabilirsiniz. Hamurumuz mayalandı. Elinizle veya hamur kartınızla hamurumuzun havasını alalım. Daha sonra tezgaha koyalım. Ve biraz şöyle elimizle toparladıktan sonra yumurta büyüklüğünde bezelere bölelim. Çöreklerinizin daha büyük ya da daha küçük olmasını isterseniz bezelerinizin boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün hamuru bezelere böldükten sonra şöyle açmaya başlıyorum. Açtığım hamurun içerisine hazırlamış olduğum tahinli karışımdan süreceğim. Şöyle bir yemek kaşığı alıyorum ve her yerine eşit bir şekilde süreceğim.
Ben arasında ceviz de kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Sadece tahinli olarak da yapabilirsiniz. Biraz şöyle bir tatlı kaşığı kadar ceviz serpiştiriyorum her tarafına. Bunu dolma sarar gibi rulo şeklinde dolayalım. Şöyle biraz burgu şekli verelim. Daha sonra kendi ekseninde döndürüp uç kısmını altına denk getirelim ki kabardığı zaman yanlardan çıkıntı olmasın. Evet, diğer hamurumuzu da aynı şekilde hazırlayalım. Tekrar eşit bir şekilde her tarafına sürelim. Biraz bu şekilde elinizde büyütebilirsiniz de. Çok fazla zorlamayın, kopabilir arkadaşlar. O yüzden hafif bir şekilde büyütüp yine tekrar döndürüp altına denk getirelim. Evet, bütün çöreklerimiz hazır. Şimdi üzerlerini temiz bir bezle kapatacağım. 10-15 dakika tepside mayalandıralım. Evet, hamurlarımız mayalandı. Şimdi üzerlerine bir tane yumurta sarısı süreceğim. İçerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim arkadaşlar. Hepsini eşit bir şekilde yumurtalarımızın sarısını sürelim. Ben üzerinde ceviz kullandım yine. Dilerseniz siz susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Evet, çöreklerimiz hazır. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Evet, çöreklerimiz pişti. Şimdi bunları bir spatula yardımıyla ya da elinizle, sıcaklar çünkü, şöyle bir ızgara üzerine alacağım. Tepside bırakırsanız tepsinin içerisinde altları terleyebilir. O yüzden böyle ızgara üzerine alıp üzerini kapatıp soğumaya bırakabilirsiniz. Bakın gerçekten çok güzel oldular, yumuşacık. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim bu tarifi. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Tekrar farklı ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.